Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile C Sharp'ın 41. bölümüne hoş geldin. Bu bölümde C Sharp tarafında veya .NET dünyasında kalıtımın önemli basamaklarından biri olan Abstract Base Class dediğimiz sınıfları inceleyeceğiz. Bu sınıflarda önemli olan nokta veya daha doğrusu inheritance'da önemli olan nokta, bir sınıfın içerisindeki tekrar kullanılabilecek kodların çok rahatlıkla bir başka sınıfta, yani bundan türemiş bir sınıfta da kullanılabilmesi veya tekrar kullanılmayacak kısımlarında başka sınıfın içerisinde değiştirilebilmesinin kolay olması. Bunun için zaten sınıflar üzerinde virtual metotlardan bahsetmiştik. Hani standart özelliklerin olduğu noktalarda kodumuzu standart olarak yazıp bunun haricinde sınıfa özel yapılması gereken yerlerde de veya sonradan değiştirilebileceğini düşündüğümüz işlevselliklerde de virtual özelliğini kullanarak bir sınıfın bundan türemiş sınıflarda o özelliği değiştirmesine olanak sağlayabiliyorduk. Şimdi bunun bir sonraki aşamasında Abstract Base Class'lar var. Abstract Base Class'lar sayesinde ana sınıfın içerisinde ortak özellikleri, ortak işlevleri tanımladıktan sonra çocuk sınıflarında mutlaka ve mutlaka doldurulması gereken işlevsellikler tanımlayabiliyoruz. Bu anlamda Abstract Base Class'lar tam bir sınıf, yani tam bir sınıftan kastım şu, nesnesi oluşturulabilecek bir sınıf değiller. Çünkü burada çok kullanmaktan hoşlandığım bir tarif, içinde delikler var bu sınıfların ve tam bir şey olmadığı için, yapı olmadıkları için, delikleri oldukları için bunlardan nesneler türetemiyoruz. Ama pardon, nesne üretemiyoruz ama bunları kullanarak farklı farklı yeni nesneler üreterek o nesneleri kullanmayı sağlayabiliyoruz. Bunun basit örneklerinden bir tanesi şu olabilir. Biliyorsunuz birçok farklı sıralama algoritması var ama bunlardan bir tanesini yapmak istediğinizi düşünün. Bizim .NET tarafındaki önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi, yani bu sıkıntı mı denir tam olarak bilmiyorum. Tiplerimiz çok strict, yani çok kullanılması gereken tipler. Yani integer tipi dediğinizde burada bir long tipi ile integer tipinin farklı olduğunu görüyorsunuz. Yani sayısal tip olarak baktığınızda elinizde açıkçası ona yakın tipin olduğunu görmeniz mümkün.
Şimdi siz bunlardan bir tanesi için, integer için bir sıralama işlemi yaptığınızda bunun yanındaki long türü için çalışamaz halde oluyor. Çünkü siz bütün tiplerinizi integer olarak aldınız. Karşılaştırma operatörlerinizi, karşılaştırmalarınızı integer olarak yazdınız. Şu durumda uygulamayı geliştirdikten sonra hani bunu ben artık long'da kullanayım dediğiniz zaman orada bir sıkıntı yaşamaya başlayabiliyorsunuz. Bunu engellemek veya yani sonuçta sıralama dediğiniz şey algoritma olarak tipten bağımsız olarak tek bir algoritma. Ama siz tipe özel olarak aynı algoritmayı birkaç farklı versiyonunda yazmak zorunda kalıyorsunuz. Bunu ortadan kaldırabilmek için işte bu ortak olan algoritmayı ve ortak olan altyapıyı Abstract Base Class içerisinde tanımladıktan sonra tiplerin karşılaştırılmasıyla alakalı kısmı alt sınıflara bırakarak çok rahatlıkla var olan kodu birçok farklı noktada tekrar kullanıma açabiliyorsunuz. Bu da Abstract Base Class'ların bize sağladığı önemli özelliklerden. Olmasaydı ne olurdu? Olmasaydı da kullanabilirdiniz. Hani şöyle olabilirdi. Mesela sadece integer'ı sıralayan bir sınıf geliştirmiş olduğunuzu düşünün. Ama içerisindeki o integer sıralamasıyla alakalı karşılaştırma işlemini yapan kısmı virtual yazarak bu kısmı bir sonraki aşamada, bir sonraki sınıfta ezmesini isteyebilirsiniz. Ama bu zorunlu değil. Yani long türünde bir sıralama yapmak istediğinizde o karşılaştırma operatörünü veya karşılaştırma işlevini yazmazsanız otomatikman integer'da olduğu gibi devam edecek ama tabii bu sizin tipinizle uyuşmadığı için bir problem ortaya çıkartabilir. Bunun için dediğim gibi ortak olan özellikleri abstract class'ta toplayıp özel olan kısımlarda abstract class'ın içerisindeki küçük işlevsellikler olarak ve bunları bir delik gibi düşünülebilir. Delik olarak bırakıp sonrasında da türetme yaptığınızda türettiğiniz sınıfta sadece bu alanları doldurarak tam bir işlevselliğe sahip olabiliyorsunuz. Abstract class'ın böyle bir artısı var bizim açımızdan. Birebir bir esasında sınıf içerisinde yapabileceğiniz her şeye sahipsiniz ama özellik olarak içerisinde abstract elemanlarda tanımlama şansınız olmakta. O zaman şimdi hadi koda geçelim ve bu işin nasıl yapıldığına bakalım.
Yine Visual Studio'nun karşısındayız. Projemizi açtım ve projemizin içerisinde bir tane abstract class tanımlayarak başlamak istiyorum. Olayı basitleştirmek adına burada bir loglama işlemi yaptığımızı düşünelim. Bunun için bir public class oluşturuyorum ve buna console logger ismini veriyorum. Console logger bizim için loglama yapmayı sağlayan bir araç. Şimdi console logger'ın içerisinde farklı elemanlar da kullanabiliriz. Mesela burada şöyle console yazmak istediğimiz yeri belirlemek için bir arkadaş yapıyorduk ama tamam, neyse, bir public void log yaz isminde bir metodumuz olsun istiyorum. Ve bu metodun içerisinde de bir string mesaj parametresi alalım. Sonrasında yapmak istediğim şey console.writeLine ile bu mesajı ekrana yazdırmak olabilir. Şimdi temel olarak baktığımızda ben bu console logger'ı bu şekilde çok rahatlıkla yazabildim. Şimdi genel olarak loglama sisteminde bir veya birden fazla elemanın aynı anda kullanabilmemiz mümkün oluyor. Yani ben istersem verimi konsola yazabilirim veya bunun bir kopyasını alıp, bakın, çok yakın bir özellik olan debugger logger'ı veya debug logger'ı kullanabilirim. Debug logger'da da şurada konsol yerine debug yazarak bu bilginin System Diagnostics'ten geliyor, Debug'a yazılmasını sağlayabilirim. Debug neresi diye soracak olursanız da şöyle, işte uygulamayı çalıştırdığımda şöyle derlensin, çalıştı. Gelen ekranlarımız arasında şu kısımda bakın bir output var. Şu output başlığı bizim uygulamamızın konsola yazdığı veya özel bir yere yazdığı, debug bölgesine yazdığı bilgileri içeriyor. Konsola yazdığı değilmiş, bakın farklı bir şey geliyor. Debug olduğu için, yani ben bu uygulamayı debug'da çalıştırdığım için ilave bilgileri de debug diye bir arayüzden yazıyor. Bu arayüzde gördüğünüz gibi bakın şurada Debug ekranında yazılan şeyler buraya düşüyor. Ben uygulamayı geliştirme sırasında özel bazı bilgileri, dışarıdan sonradan kullanılmayacak bilgileri debug'a yazdırmak isteyebilirim. O yüzden böyle bir durumda kullanabileceğim yöntem şu. <clears throat> Belli senaryolarda ben bunun ikisini birden kullanmak da istiyor olabilirim. Yani hem debug'a hem de konsola bir şeyler yazması mümkün olabilir. Şimdi bunu nasıl yapabilirim? Ben uygulamayı durdurayım. Logger'larım var elimde. Ama bir de bunların yazılması için bir log manager'a şöyle public class log manager isminde de bir tane class türeteyim istiyorum. Bu class'ın yapmak istediği şey esasında yine aynı şekilde public void log yaz metodunu alıp aşağıda olduğu gibi şu metodu alacağız. <clears throat> Bunu çalıştırmak istiyorum. Ama nasıl çalıştıracağım? Şurada belirttiğim, tabii nasıl belirtirim o? Aynı anda istersem ikisine birden ya da sadece birine birden birine yazabileceğim bir altyapı geliştirmek istiyorum. Bunun en basit yöntemi şu olabilir. Bu elemanlar ortak ya. Ben bu elemanları ortak olduğu için bir logger isminde sınıftan türeteyim diyebilirim. Hemen şunu alıyorum. Şöyle bakın. Bir tane logger sınıfı türettim ve bunun içerisinde boş bir log yaz metodu tanımladım. Bunu önceki bölümlerde virtual olarak tanımlamamız gerektiğini söylemiştik. Ve bu virtual metottan şurada override ederek şu log yaz metodunu yazmış oldum. Aynı şey debug logger için de geçerli ve yine bu arkadaşı override ederek burada yazmış oluyorum. Böylelikle şu iki sınıfın nesnelerini logger olarak ifade edebilir hale geldim. Sonra da buraya gelip Log Manager'da bu sınıfın içerisinde private bir eleman olarak logger dizisi oluşturup şöyle bir new köşeli parantez süslü parantez deyip ben buraya bir new console logger ekle ve bir new debug Logger ekle şeklinde kodumu yazabilirim. Bu şekilde neye kızdı bu arkadaş şimdi? Logger'dan türemiş, logger'dan türemiş. Ha, şuraya tipi belirtmemiz lazım. Kendisi aynı tipte olsalar elemanlar çok rahatlıkla belirleyebiliyor da aynı tipte olmayınca bunun süper class'ını söylemek gerekiyor. Böylelikle loggers'ın tanımlamış oldum. Son olarak da log yaz metodunda burada bir for each metodu kullanarak aynen diyeceğim ki logger'ın log yaz metodunu mesaj için çağır. Gördüğünüz gibi olay çok basit bir hale geldi. Eğer ben bu diziye bu iki elemanı ilave edersem o zaman ikisine birden log yazıldığını göreceğim. Sadece birini ilave edersem o zaman sadece hangisini ilave ettiysem ona log yazıldığını göreceğim. Şimdi o zaman ben şu kısmı artık değiştirebilirim. Öncelikle burada log manager'dan bir log manager elemanı alıyorum. Sonra da buraya log manager nokta public var ama neden görmedi şimdi? Log yaz metodumuz var burada. Şöyle. Ha, tabii sınıf üstünden gidersek referanstan gitmek lazım. Tamam. Şu şekilde log yaz metodunda hello world adının geldiğini görmekteyim. Şimdi güzel. Bu kodu bu şekilde yazıp kullanabilir miyim? Evet, bu şekilde kullanabilirim. Çünkü her iki eleman da log'dan geliyor. Ama şimdi şuna dikkat edelim. Ben logger'ı oluşturduktan sonra burada hiçbir şey yapmasa da bir metot içeriği yazmak zorunda kaldım. Bu zorunlu bir eleman değil. Yani ben console logger'ı yazıp şu metodu yazmasam da uygulama çalışır. Ama mantıklı olur mu? Mantıklı olmaz. Çünkü bir şey eksik. Yani hiçbir şey yazmıyor gibi bir duruma düşer. O yüzden bunu bertaraf etmek için ben uygulamayı burada değiştireceğim. Öncesinde istersen bir çalıştırıp nasıl çalıştığına bakalım.
Şimdi log manager'ımız oluştu ve log'a yaz dedik. Şimdi şurada konsoldan önce debug ekranını göstereyim. Şurada debug'a yazdı. Şuradan da konsola gittiğimde konsola da bu mesajın yazıldığını gördüm. Evet, bu şekilde uygulamamın doğru çalıştığını görüyorum. Yani çalışmayla alakalı herhangi bir sıkıntım yok zaten. Önemli olan buradaki mantıksal olarak bir farklılık yapma gereğini hissetmemiz. Şimdi o zaman ben burada logger'ı esasında abstract olarak tanımlasaydım o zaman ne olacaktı? Abstract base class tanımı da bu şekilde. Yani normal class tanımının önüne bir abstract ifadesi ilave ettiğimde artık bu sınıfın bir nesnesini oluşturamaz hale geliyorum. Şöyle örnek göstereyim. Mesela logger logger şeklinde bir eleman yazabiliyorum. Ve burada hemen tamamlama bizim için bir şeyler yapmaya çalıştı. Ve şöyle de yazamıyorum. Dikkat edersen constructor yok. Default constructor'ını kullanacağız. Ancak üzerine geldiğimde bu bir abstract tip olduğu için veya interface olduğu için bu adamın bir instance'ını üretemezsin diyor. Ama referans tipi olarak kullanmak mümkün. De instance'ı üretemezsin. Yani new yapamazsın. Şu tarafı kullanabilirsin ama bu tarafı kullanamazsın diyor. Tamam. Zaten istediğimiz oydu. Sonra metotlarda veya üyelerde, şimdi bu metot yazılabilen üyeler de abstract tanımlanabilir. Bunlar neler? Bir metotlar zaten otomatikman ve property'ler çok rahatlıkla abstract olarak tanımlanabiliyorlar. O yüzden burada şuradaki virtual ifadesini kaldırıp bunun yerine abstract yazıyorum. Abstract yazdıktan sonra artık bu metodun gövdesini yazmama gerek yok. Şu şekilde metodu tanımlayabiliyorum. Gördüğün gibi metot sadece tanımdan ibaret oldu. Yani esasında bu class'ın içerisinde bir şeyler var. Farklı yerlerde farklı kodlar var. Olmayabilir buradaki gibi. Ama benim yapmak istediğim şey bunun içerisindeki bir metodu ben burada yazmıyorum da bundan türemiş elemanları mutlaka yazmasını istiyorum demek. O yüzden de bu noktada abstract metodumuzu tanımlamış oluyoruz. Tanımladığımız bu abstract metodu mutlaka ve mutlaka alttaki sınıflarda override edilmek zorunda. Şimdi bunun virtual'la birebir aynı özellikleri taşıyor. Yani abstract dediğin metot esasında virtual bir metot. O yüzden de override edilebiliyor.
Tek farklılığı, abstract yazdığın zaman en üst sınıftaki metoda herhangi bir body yazmıyorsun ve bunun mutlaka bir abstract class içerisinde olması gerekiyor. Yani normal bir class yazayım ben, bunun içerisine abstract üye ekleyeyim diyemiyorsun. Mutlaka ve mutlaka abstract bir class'ın içerisinde abstract bir üye olma zorunda. Artı bir farklılık daha, virtual metotlarda zaten virtual metodu tanımlıyordun. Başka sınıflarda istenirse ezilebiliyordu. Abstract metotlarsa bir sonraki sınıfta mutlaka ve mutlaka ezilmek durumunda. Yani şöyle bir durumda ben logger'dan türeyen bir console logger yazdığımda bu metodu yazmazsam, log yaz metodunu yazmazsam hata verdiğini göreceğim. Evet, şöyle biraz geç geldi. Şu şekilde abstract metot olan log yaz metodunu implemente etmedin diyor. Bunu yazmadın diyor. KU diyelim. Evet, burada olduğu gibi yazdığımız anda problem ortadan kalkıyor. Şimdi bu önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi abstract class'tan bir başka abstract class türetebilirim. O abstract class'tan da başka abstract class türetebilirim. Aynı şekilde abstract tanımlayarak bu elemanları üste doğru ilk normal sınıfta tanımlanacağı yere kadar iktirmem mümkün. Yani ille hemen bir sonraki sınıfta tanımlanacak diye bir zorunluluk yok. Az önce böyle söyledim ama bir sonraki normal sınıfta demekte fayda var. Yani abstract sınıflardan türeyerek giden bir silsile varsa o zaman o noktada en son normal sınıfta bunun tanımlanması zorunlu hale gelmekte. Ama sonrası için, yani bu console logger'dan türemiş başka bir log için bunu yazmak yine ihtiyaca bağlı. Yani istersen yazarsın, istersen yazmazsın. Seçimlik dediğimiz durumda. Bu şekilde abstract class'ı ve bundan türemiş sınıflarımızı yazmış olduk. Uygulamayı bu şekliyle tekrardan çalıştırdığımda yine Log Manager'ın çalıştığını ve mesajı yazdığımızda mesajımızın da her iki ortama da yazıldığını görmekteyiz. Herhangi bir işlevsellikte bir değişiklik olmadı. Ancak uygulama geliştirme süreçlerinde bazı şeylerin değiştiğini görebiliyoruz. Abstract class'lar için söyleyebileceğimiz şeylerden söyleyebileceğimiz ana mantık bu şekilde. Mesela burada başka bir abstract class ne tanımlayabilirdik diye baktığımızda public abstract, mesela buraya string isim, İsim diye bir eleman tanımlayabiliriz. Set'e ihtiyacımız yok. Set'i her sınıf kendine göre bir şeyler yapabilir diye bıraktık. Bu şekilde bir isim abstract properties de tanımlayabiliyoruz. Sonra bu isim propertiesini burada yine public override isim şekli string, ya yazamadık ya. Şu şekilde tanımlamak mümkün. Tabii ben burada bu adamın geriye mutlaka bir şey döndürmesi lazım. Onu da return console logger şeklinde yazabilirim. Veya burada basitleştirme bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu class ismiyle aynı yapacağım ben. Class ismi değişirse bunun da değişmesini istiyorum. O yüzden burada şöyle bir komutumuz var. Nameof isminde. Nameof komutuna bir tip ismini verdiğinde, console logger verdiğinde string olarak bu console logger ismini alıyorsun. Şimdi bunun benim için ne rahatlığı olabilir diye düşünürsem, mesela ben 3 gün sonra buraya gelip şu ismi console logger 1 olarak değiştirsem hemen bak alttaki de şurası da değişiyor. Böylelikle string git o string'i bul, onu değiştir ihtiyacı ortadan kalkmış oluyor. Biraz daha developer'ın şeyini kolaylaştırıyor, işini kolaylaştırıyor diyebiliriz bu name of için. Burada name of kullanabiliyoruz. Benzer bir şeyi doğal olarak debug logger için de yazmamız lazım. Bunun için de şu debug logger'ı şuraya koyabilirim. Bu şekilde sadece metotları değil, property'leri de abstract olarak tanımlamamız mümkün olmakta. Evet, abstract class'larla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Şimdi tabii bölümün başında bir örnekten bahsetmiştim. Sıralama ile ilgili bir örnekten. Bunun için biraz daha uğraşmamız gerektiği için ben bu bölümde onu ele almayacağım. Bir sonraki bölümde sıralama algoritmasını yazmak için nasıl bir şeyler yaparız ve bunu abstract class'larla nasıl daha da az kod yazabileceğimiz bir hale getiririz, onu inceleyeceğiz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.